Dönümden sonra sulanmazmışlar. Bir de sulayayım, bir de sulamayayım.
Tamam.
Saçlarım çok çıkmış.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar akşam gün batmakta. Bizim hala işimiz bitmedi bahçede. Yeniden böyle çok sık olanları araladığımız yerleri tekrar böyle şeyleriniz, barbunyaların arasını falan diktik. Arkadaşlar gerçekten geldiğimizden beri var ya, inanın sadece kahvaltı ettik 10 gibi. Ondan sonra akşama kadar ot yolduk, çapaladık, suladık derken o 12-13 arık falan var bizim burada. Daha soğanları falan saymıyorum kenardakilere. Gerçekten çok yorulduk yani. Şu anda gün batımı olduğu için böyle güneş arkadan vuruyor. Aslında tam şimdi çalışma zamanı. Böyle hava serinleyince çok güzel oluyor çalışması. Ama biz maalesef uzaktan geldiğimiz için bütün işi bir güne sığdırmak zorunda kalıyoruz. İnşallah kalma yerimiz olursa ileride kalırız. Akşamları, sabahları yaparız artık bu işi. Şöyle bakın domatesler. Bu tarafa doğru çekeyim, daha güzel belli olacak. Şöyle bakın, artık her şeyimiz böyle belirginleşmeye başladı. Her hafta geldiğimizde böyle birazcık birazcık böyle büyüyor. Aysun abla nasıl gidiyor işler?
Çok çok ot var, çok ot var.
<laughs> Ottan şikayetçiyiz arkadaşlar.
Çok
Gerçekten o kadar çok ot. Geçen hafta yolduk. Artık bu geldiğimizde yine ot yolmaya başladık. Yol yol bitmiyor yani. Değil mi Aysun ablacığım?
Çok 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 ot oluyor. Çok ot oluyor.
Böyle. Ben artık biraz böyle ara verdim.
Ot ilacı verelim de ekelim bu zepsini.
Aynen öyle yapalım. İşte ot ilacı zararlı olur diye o yüzden şey yapıyorum da.
Hasan ot ilacı verelim seneye.
<laughs> Otun şeyini kurutacağız.
Ocak Bütün fidanlarını öyle
Hasan bakayım bir. Ne güzel suluyorsun öyle.
Ot ilacı verelim de öyle sikelim.
Arkadaşlar bunları da böyle sırıkladık. Sırıklarımız gerçi yetmedi ama haftaya geldiğimizde daha çok yapacağız. Gördüğünüz gibi şöyle bakın. Artık fasulyelerimiz falan ele gelmeye başladı. Hepsinde böyle şey var. Çiçeklenmeye. Şöyle bakın. Yemyeşil oldu. Evet, en son soğanlarımız var. Onları suluyoruz.
Yağmurlama sistemi yapıyoruz.
Yağmurlama sistemi ama ilkel bir yağmurlama sistemi. Üstüne ıslatmasan.
Biraz.
Çok güzel oldu ya. Hasan koy versene ya, dipten sulansın. Artık soğanlar da böyle kelle yapmaya başlamış arkadaşlar. Bayağı güzel yani. Şöyle her zaman olduğu gibi size çok güzel bir gün batımı göstermek istiyorum ama camimiz var, köyü böyle, köy meydanı. Böyle kızlar var ileride. Onları görmemiştim. Şimdi gördüm. Yeni gelmişler. Bu tarafta abi çapa makinesiyle bahçe sürüyor. Artık herkes bahçede arkadaşlar. Herkes bir şey yapıyor. Kimisi tütün suluyor, kimisi ekin biçiyor. Nasıl desem, kimisi kuzular, köy yani. Yani o kadar güzel işler var ki herkes işinin başında kısacası. Gerçekten çok güzel böyle. Şöyle bahçemizin durumu. Ben biraz mola verdim. Çekim bari yapayım dedim. Gün batıyor yani, çekim yapamadım böyle. Şimdi bana kızacaklar. <laughs> Çünkü ben bunu çekeyim diye ara verdim biraz. Ama gerçekten arkadaşlar o kadar çok yorulduk ki hepimiz böyle emek olmadan yemek olmuyor. Gerçekten öyle. Bir de bir güne sığdırıyorsun yani. Bütün bir zamana yaysan bu kadar şey olmaz. Yorulmazsın. Bir sabah akşam yaparsın serinlikte. O zaman dinlenirsin falan. Öyle yani. Çok güzel olmamışlar mı ya? Baksanıza. Hepsi çok tatlı görünüyorlar hepsi. Arkadaşlar bu arada bu zannedersem enli fasulyemiz böyle. Şunlar enli fasulyeler. Şu ileridekiler sırık fasulye. Şurası barbunya. Bu tarafta yine sırık fasulye. Bu taraftakileri geçen yılki tohumlarından, kendi tohumlarından yaptım. Bu taraftakileri de tohumcudan aldık. Öyle yani. Şimdi size soğanlarımızı göstereyim arkadaşlar. Soğanlar artık kelle yapmaya başladı. Neyi çekeyim? Yağmurlamayı mı? <laughs> Akşam olunca serin oluyor ya, daha güzel oluyor çalışması arkadaşlar. Şöyle bakın. Bence olmuştur ya. Size böyle kocaman bir soğan göstermek istiyorum ama.
Nedir bu ot Hasan ya?
Evet, ot çok ya. Hakikaten ilaç verelim bunlara ya.
Seneye var ya bu.
Arkadaşlar bakın şöyle. Yürümiyorum. Ay bakın ne kadar güzel olmuş dipleri.
Yardım gelelim.